Açıklamalar nasıl olacak? Maç sonu açıklamalar nasıl gelecek? Doğrusunu söylemek gerekirse Beşiktaş açısından hani şu ortamda son derece sıkıntılı bir skor. Maçları sevgili Özgür verebilir misiniz Erman Hoca hazırlanırken? Bir de maç listesini alalım. Buraya nasıl geldik ona da bakalım. Beşiktaş lider Galatasaray'ın 6 puan gerisinde. Yarın Fenerbahçe Başakşehir maçı var. Fenerbahçe 15 puanda bugüne kadar, öyle mi? Gedson Fernandes'in olmadığı 5 maçın ikisinde yenilmiş doğrudan. Başka puan kaybı var mı? 3'ü galibiyet mi diğeri? Evet. 6 maç, 3 galibiyet. 2 tanesi bir farkla alınmış galibiyetler. 2 yenilgi, birisi 3-0, diğeri bugün 4-2'lik yenilgiler. Bir de beraberlik var. O da içeride Pendikspor'la. Hocam dedim ki Adana Demirspor deplasmanı her takım için zordur. Lafımız yok. Ama 4. kalecisiyle oynayan 12 eksikli Adana Demirspor'dan 4 gol yedim mi şapkayı önüne koyup düşünmek lazım. Katılır mısın?
Bak, Beşiktaş takımı Adana Demirspor kalecisine dua etsin. Neden biliyor musun? Hata yaparsın, gol yersin. 3 tane hata yaptı. Gol yerse hiçbir şey demezdim. Boşa çıktı 3 defa. Beşiktaş faydalanamadı. Hocam sen topu alıp ayağından ukalalık yaparsan, hani böyle bir daha olmamışsın, hamsın, pişmiş aşa su katarsan ve maçı 4-1 yaparsan, 7-8-0'dan kurtardı Beşiktaş'ı. Niye biliyor musun? Maç 4-0 devam etseydi eğer, o Adana Demirspor o girdiği 4-1'den sonra girdiği o 3-4 tane pozisyonu gol yapardı. Ama 4-1 oldu, 4-2 oldu, gerildiler. Öyle olduğu halde bile Beşiktaş tepki koyamadı. Hocam, klasik bir cümlem ama Beşiktaş ölmüş, ağlayanı yok takımın. Neden biliyor musun? Seyirci yönetimle dalaşıyor. Yönetim seyirciyle dalaşıyor. Teknik direktör işi bırakmış. O ona bilmem ne abisi diyor, o ona bilmem ne kardeşim diyor. Alın. Uğraşırken takımınız kenarda ne hale düştü? Teknik direktör başkana sahip çıkıyor. O ona kardeşim diyor, o ona abicim diyor. İşte abi kardeş Beşiktaş'ı ne hale getirdiniz? Alın kafanıza çalın abi kardeş Beşiktaş'ı. Alın kafanıza çalın. Başkan ve teknik direktör olarak, teknik olarak. Alın Beşiktaş'ı ne hale getirdiniz? Çünkü takımın sahada Yani şey yok ya. Ender varlığı yok. Yani maç 4-1, 4-2 oldu. Adana Demirspor top yapıyor. Tepki gösteremiyorlar ya. Tepki gösteremiyorlar. Yani bir girersin çıkarsın, faul yaparsın, sinirlenirsin.
Bir skora isyan edersin.
İsyan edersin yani, olmaz mı dersin. Bu nasıl bir iş ya? Ki hakem Ümit kardeşim 78'den 76'dan sonra 3-4 pozisyon var ya, çok kıyak yaptı Beşiktaş'a. Yani 4-1 iken 4-2 iken. Oyunu kesip faul verecekken devam ettirdi. Artık Adanalı topçular da yani orada bile hastalık çıkıyor onda. Var bir büyük takım hastalığı var. Ben büyük takım maçı idare edeyim diyor. Var öyle hakemler. Geçmişte bir hakem vardı. Şimdi İstanbulspor'un maçına gidip hakem raporu yazıyormuş. Federasyonu yolluyormuş. Yusuf Namoğlu'na demişti ki geçmişte. Abi ya ben İstanbul hakemiyim. Beni Edirne'ye veya Kırklareli'ne tayin edin de oraya gideyim görev yapayım. Niye? Büyük takım maçı İstanbul'da yöneteyim. Adamı düşünebiliyor musun? Büyük takım maçı yönetmek için adam Kırklareli'ne Edirne'ye gitmek istiyor ya.
O bölgenin hakemi olmak istiyor.
Tabii oranın bölgesi İstanbul'a büyük takım maçı. Sen büyük takım maçı idare etmeye gelirsen neler yapmazsın? Ya Ümit sana ne ya? Adana Demirspor parçalıyor. Sana ne? Adam faul yapıyor. Artık güldü topçular peşinden bakarak. Ya orada bile bir omuz atıyor. Atma kardeşim, ne görüyorsan onu çal. Bırak. Sahaya karışma. Ama şu bir gerçek.
Balotelli yok, Miku yok, Zeneli yok, Cisse yok, Şehu yok, Muhammed Aliyev yok, Yılmaz yok, Akintola yok, Ndiaye yok, Kevin Rodriguez yok, Stambouli yok, Ertaç yok.
<laughs> Ama ne var? Takım var sahada. Bunların hiçbiri yok. Ama helal olsun Adana Demirsporlu futbolculara, kaleci hariç. Hepsine helal olsun. Takım ruhuyla oynadılar. Başta bizim sol ayaklı arkadaşımız. Çok kötü kaçırdı golü ama <laughs> şey.
Yusuf'u mu diyorsun?
Yok ya öteki.
Kime?
Öteki ya şey. Ya. Ah.
Demirspor'da.
Akbaba.
Ha, Emre Akbaba'yı diyorsun.
Müthiş oynadı.
İyi de gol attı.
Takımı idare etti.
Çok da çok da mücadele etti.
Çok güzel oynadı. Çok koştu.
Akıl da koydu kimi yerlerde. Müthiş.
Ve çok güzel bir <laughs> plaseyle de golü yapıyordu. Yalnız ben sana söyleyeyim mi? Ben uzun yıllardır Beşiktaş'ı bu kadar aciz oynarken görmedim.
Reaksiyonsuz skoru şeyi kabul ediyor.
Ama ben sana söyleyeyim mi?
Yani bir şey.
Futbolcu yırtacak. Benim seyircim, başkanım, teknik direktörüm başka yerlerde oynuyorlar, konuşuyorlar. Biz de sorsa yırtarız diyorlar. Siz yapın ya, birbirinize beyanat verin. Onu yapın, bunu yapın, demagoji yapın. Beşiktaş'ı şu hale düşürün. Yazıklar olsun. Bu iş genel kongreye gider abi. Çok çabuk. Olağanüstü kongreye gider. Çok çabuk. Çok net öyle gözüküyor yani. Artık dikiş kesin tutmaz.
Artık Beşiktaş'ta dikiş kesin tutmaz.
İyi niyetle işlerini yapıyorlar ama tabii bazen iyi niyet yetmeyebiliyor.
Hocam bir şeyler oluyor orada ama yani bunu halledecek onlar. Ama böyle değil.
Hocam sanki biraz çok da çok da eşeleyen var ama ya.
Başkan çıkıyor konuşuyor. Teknik direktör çıkıyor. Teknik direktör çıkıyor. Seyirciyle başkana konuşuyor. Onu neyle girme abi, sen teknik adamsın. Sen takımına bak. O işe girersen böyle olur.
Çok da eşeleyen var ama onu diyorum yani.
Hocam tamam da girmesinler. Sen işini yapacaksın abi. Senin işin ne kardeşim? Spor müdürlüğü değil mi? Sen gidip ekonomide hakem kesebilir misin bu grupta? Kesemezsin abi. Bu böyle olsun şöyle olsun. Lan yürü git derler adama. Ben kesebilir miyim? Bunun idaresi şöyle olsun. Kesemem abi ben. Haddim bileceğim, işimi yapacağım ben. İşimin çizgilerini bileceğim, sınırlarını bileceğim. Sen işin çizgilerini bileceksin.
Tabii ki.
Bilemezsen bu hale düşersin. Bilemezsen bu hale düşersin.
Yani Beşiktaş Gedson'u çok aradı. Rebic bir türlü hazır hale gelemedi. Zaten statü gereği belli yok.
Ne oldu? Gedson Beşiktaş'ın bilmem nesini yapıyormuş da Beşiktaş bilmem neymiş de Gedson. Neden bahsediyorsunuz ya?
Gedson Fernandes olmasa da Oxlade-Chamberlain o açığı kapatırmış.
Gedson olmasın ben sizin halinizi görürüm. Neden bahsediyorsunuz? Gedson sizin takımınızı alıyor. Bu sahadan öbür sahaya taşıyor. Gedson Beşiktaş takımını alıyor. Bu sahadan öbür sahaya taşıyor. Taşıyor, taşıyor.
Net.
Toplan taşıyor. Nasıl taşıyor?
Dikine gidebilen tek adam.
Adam geçerek taşıyor. Verkaç yaparak taşıyor. Çalım atarak taşıyor. Taşıyor. Ama siz Gedson'u beğenmiyorsunuz. Alın size Gedson'suz takım.
Şöyle bir muhabirimiz şey getirdi. Salih tünelin orada Demirspor'un sportif direktörü Gökhan Göktürk'le tokalaşırken Şenol Güneş Salih'e ciddi şekilde tepki göstermiş. Çekip bu tarafa doğru geç bu tarafa demiş.
Kimle tokalaşırken?
Herhalde tanıyor önceden Salih.
E olur. Onu ben gördüm de ama ne olduğunu gördüm.
Demirspor sportif direktörü Salih konuşuyor Gökhan Göktürk'le.
He.
Onunla böyle tokalaşıyor. İşte bak Şenol Güneş böyle itmiş şeye doğru, tünele doğru.
E olur. Onu o pozisyonu gördüm, ne olduğunu anlamadıydım. Şimdi anladım.
Muhabirimiz geçti. Ben başka bir şey söyleyeyim. Ben de burada anlatırken şeyi gördüm. Abubakar bayağı gülüyordu Nani ile. Şakalaşıyorlardı. Ona niye bir şey söylemiyorlar?
Ya ayrıca olur da ayrıca Salih de yapabilir, konuşabiliriz ya.
Hangisi Koray? Şimdi Salih'i alıp itiyorsun ya böyle. Abubakar'ı da itseler ya, Abubakar, ben gördüm maçı anlatıyorum burada son bölümünü. Abubakar Nani ile kahkahayla şakalaşıyordu. 4 tane yemişin. Ya 4 tane yemişin. Koca Beşiktaş takımı kaç kere hayatında 4 tane yemiş?
4 tane yemişsin, kahkaha atıyorsun, Nani ile şakalaşıyorsun. Onu kimse iteklemiyor.
Ya değil şakalaşması değil.
Salih orada el sıkışıyor diye.
Abi konuşur, o da konuşur, o da konuşur.
Ya o da konuşur da birisine böyle yapıyorsan diğerini de şey yapma.
Maç bitmiş.
Kahkaha da atmayacaksın hocam 4 yediğin maçtan sonra. Ne bileyim, bana çok şey gelmiyor.
Hedef göstermekten başka bir şey değil. Sana ben şimdi başka bir şey söyleyeyim. Bunu anlatınca aklıma geldi be eski hatıralarım. Trabzon'da bir maç, yardımcı hakemim. Maraton tarafında hocam. Trabzon galip. Şenol Menol da kaleci. Sol açık İskender oynuyor. Kimse benim yardımcı hakem olduğumu farkında değil hocam. Ben İskender'le beraber oynadım. Şekerspor'da. Abi Erdoğan bir ters küfür etti. Burhan Koçak'ı çağırdım. Erdoğan'ı at dedim. Erdoğan attı. Bir dakika falan var maçı. Diyarbakır maçı herhalde. Attım. Maç bitti. Ben attırınca İskender geldi. Aa Erman abi sen misin dedi. Benim lan İskender dedim. Öpüştük İskender'le.
Sen yardımcı hakemsin o sırada.
Futbolcu Trabzon'da. Yok ya şeyim tabii yardımcıyım maraton tarafında. Şey böyle geldi. Attırdım ya Erdoğan'ı. Allah rahmet eylesin. İş üstü. Oo ne muhabbet dedi, öpüşüyorsunuz. Ya öpüşsem aynı takımda oynadık.
Onu anlayabiliyorum hocam belki bir nebze de. Yani başka bir şey tabii.
Hakem futbolcu.
Tabii o şimdi olsa bayağı tepki alır yalnız söyleyeyim.
Ama ben oynadım ondan. Top oynadım ya o çocuklar.
Yani tabii. Senin gibi futboldan gelip hakem olan üst seviyede pek hatırlamıyorum ben.
Ama ne var abi bunlar yani arkadaşlar.
Ama burada hocam şimdi bak 4 gol yemişin.
Çirkin, yaptığı çirkin.
4 gol yemişin. Yani kahkaha. Şimdi şu anda ekran başındaki taraftarın halini düşüneceksin. Yani sinirlenen, kızan, ertesi gün o taraftarla dalga geçiyorlar. Senle değil. Adam ertesi gün işine gidiyor. Ne oldu diyor yanındaki iş arkadaşı. İşte ne bileyim evde atıyorum oğlu, kızı bilmem nesi, eşi atıyorum Fenerlidir Galatasaray. Ne oldu diyor. İş yerinde diyor. Orada diyor, burada diyor. Sen onun sıkıntısını yaşıyorsun. Burada milyonlarca euro alan insanlar kahkaha atıyor. O zaman sinirleniyorsun. Bozuluyorsun. Haklı taraftar buna bozulur. Buna bozulur. Yapma. Arkadaşındır, sohbetini yap falan da bunu yapma ya.
İyi yapıyor. Neden?
Neden hocam?
Ben olsam almazdım ki. Sana birinci günden beri söylüyorum.
Ha.
Ben olsam almazdım.
Öyle, o da başka bir taraf.
Hocam almazdım diyorum. Beşiktaşlılık duruşu diyorsun.
Sen onu hep söyledin, evet.
Beşiktaşlılık duruşu ruhu diyorsun. Aboubakar almazdım abi. 50 gol atsın almazdım. Almazdım ya. Beşiktaşlılık ruhu diyorsun doğru. Sana neler yaptı sakatım dedi gitti. Ben almazdım.
Bu oyun bizim oyunumuz değil diyor Rashica. Adana'ya başka umutlarla gelmiştik. Beşiktaş'ın oyunu bu olamaz, böyle oynayamaz. Neyi yanlış yaptığımıza bakacağız ve bunu düşüneceğiz demiş. Öyle tabii de.
Fazla düşünmeyin, maçlar devam ediyor.
Bu canlı görüntüler bu arada bir açıklama olursa hemen Adana'dan naklen ekranlara taşıyacağız. İkinci sayfası var mı Rashica'nın açıklamalarının?
Hı. İkinci sayfa.
Kendi oyunumuzu oynayamadık. Çok top kaybettik. İkili mücadeleleri kaybettik. Taraftarlardan özür dileriz. Daha fazla çalışacağız. Öyle. Yani çok bireysel hata var.
Demek ki çalışmıyorlar hocam.
Ritimsiz.
Daha fazla çalışacağız. Ne demek de daha fazla çalışacağız? Demek çalışmıyorsun. Çene yapıyorsun. Teknik adamın başka işlerle uğraşıyor. Yönetimin başka işlerle uğraşıyor. Demek çalışmıyorsunuz.
Hocam çalışıyorlardır da yani
Daha fazla çalışacağız demek çalışmıyoruz demek hocam. Ya Allah aşkına bana Türkçe yani sen o zaman çalışacaksınız da şimdi ne çalışıyor?
bu çalıştığımız yetmiyor demek.
Adam çalışmış. Demirspor her topa bastı. Adam seni duman etti ya. Ne goller attılar ya teke tek. Ne pozisyonlar kaçırdılar.
Ne goller de kaçırdılar. Neler kaçırdılar.
Ya 4-1 olmasa 7-8-0 biterdi. Adana Demirspor kalecisi